Bugün yedi Nisan iki bin yirmi bir. Ben Pervin Metin. Kısa Dalga güzel günler diler. Özge Mumcu Aybars editörlüğünde hazırlanan Kısa Dalga Bülten başlıyor. Avrupa Konseyi Başkanı Charles Michel, Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen ile Ankara'da Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bir araya geldi. Michel, görüşmeye ilişkin Twitter'da daha yapıcı bir gündem inşa edebilmek için gerilimin sürekli olarak azalması gerekli diye yazdı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, emekli amirallerin Montreux bildirisiyle ilgili C H P'ye üye olan dört, aileleriyle üye olan da yaklaşık on sekiz kişi var. O gece biz sabaha kadar uyumadık, çalıştık ve irtibatlarını ortaya çıkardık, dedi. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, emekli amiraller bildirisi için dünyanın neresinde emekliler darbe yapmış derken, bildiriyi imzalayan amirallerden dördü C H P üyesi haberi yapan Hürriyet'e de medyanın amiral gemisiydi, şimdi kuyrukta sandal bile olamaz diye tepki gösterdi. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, darbeler tarihi bir bakıma C H P tarihidir. Kılıçdaroğlu'nun pusulası bozuktur. Bildiride görünmeyen imza Kılıçdaroğlu'na aittir, dedi. H D P eş genel başkanı Mithat Sancar, iktidar her zaman yaptığı gibi siyasi kurnazlık ve fırsatçılıkla bu bildiriden darbe tehdidi üretme ve bunu siyaseten kullanma telaşına girdi diye konuştu. Çin'in Ankara Büyükelçiliği, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın barın katliamı paylaşımlarına sosyal medyadan şiddetle kınıyoruz. Çin tarafı haklı karşılık verme hakkını saklı tutmaktadır diye tepki gösterdi. İYİ Parti İstanbul Milletvekili Yavuz Ağıralioğlu ise Çin'e evlerimize, iffetimize mi musallat olursunuz, ne yaparsınız diye yanıt verdi. Kanal İstanbul İmar Planları Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nca onaylanarak askıya çıkarıldı. İstanbullular yirmi dört Nisan'a kadar planlara itiraz hakkını kullanabilecek. İtiraz dilekçelerine w w w nokta kanal nokta istanbul web sitesinden ulaşmak mümkün olacak. Gazeteci Barış Pehlivan, Cumhuriyet Gazetesi'ndeki köşesinde iddia o ki Akşener pazar günü Cumhurbaşkanlığı ile bir telefon görüşmesi yapmıştı. Akşener'in girişimleriyle sadece bildirinin öncüleri denilerek gözaltı sayısı azalmıştı iddiasını gündeme getirdi. Ankara Valiliği, H D P'li Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun gözaltına alınması sırasında yaşananlara dair kötü muamele yapıldığı iddiası asılsız, emniyet güçlerimizin yıpratılmasına yönelik açık iftiradır açıklaması yaptı. Gazeteci Melis Alphan'ın iki bin on beşteki Nevruz fotoğrafı paylaşımı nedeniyle terör örgütü propagandası yapmak iddiasıyla yargılandığı dava başladı. Savcı ilk duruşmada Alphan'ın bir buçuk yıldan yedi buçuk yıla kadar hapsini istedi.
Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı yüz üç kişinin öldüğü on Ekim Ankara katliamının sanıklarından Yakup Yıldırım ve Erman Ekici'ye verilen cezaları fazla bularak kararın bozulmasını istedi. Cumhurbaşkanlığı kararıyla on iki ildeki kamu arazileri özelleştirilecek. Türkiye Şeker Fabrikaları'nın beş ildeki arazileri ve Muğla'nın Datça ilçesindeki bir burun da özelleştirilmeye dahil edildi. Covid on dokuz haberleriyle devam ediyoruz. Avrupa İlaç Ajansı Başkanı Marco Cavaleri, AstraZeneca aşısıyla ilgili bence artık söyleyebiliriz, kan pıhtılaşmasının aşı ile bir bağlantısı olduğu açık dedi. Aşılanmada öncelik sırasında yer alan Türk Hava Yolları'nda görevli uçuş ekiplerinin aşılanma işlemleri başladı. Sosyal medyada sıcak su buharına tutulan maskelerden kurtçuklar çıktığı iddialarına tepki gösteren Doktor Aytaç Karadağ, cerrahi maske dediğimiz meltblown maskelerin içinde polimer yani plastik bulunuyor. Bu mikro boydaki plastik parçaları ısıya maruz kalınca deforme oluyor ve kurtçuğa benzer bir görünüme giriyor dedi. Fenerbahçe Kulübü Başkanı Ali Koç'un Covid on dokuz testinin pozitif çıktığı açıklandı. Kırklareli Tabip Odası Başkanı Operatör Doktor Taner Pehlivan, kentte vakaların yüzde seksen doksanının bulaş kaynağı çalışan nüfustan kaynaklı. İş yerlerinde hastalığı kapıyorlar ve daha sonra da ailede diğer çevrelerine yayıyorlar, dedi. Sırada ekonomi haberleri var. Metropol Araştırma Şirketi Merkez Bankası'ndaki görev değişikliklerini vatandaşlara sordu. Ekonomi yönetimine güvenim azaldı diyenlerin oranı yüzde elli dokuz nokta bir olurken güvenim arttı diyenlerin oranı yüzde on sekiz nokta üçte kaldı. Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'nun internet sitesinde yer alan karara göre mobil şebekelerden yapılan yurt içi aramalarda azami ücret yetmiş üç nokta yetmiş sekiz kuruştan seksen nokta altmış dört kuruşa yükseltildi. Söz konusu ücretlere bu yıl içinde ikinci artış yapılmış oldu. Petrol İhraç Eden Ülkeler Örgütü ve müttefiklerinin uyguladıkları petrol üretim kısıntılarını Mayıs'tan itibaren kademeli olarak hafifletme kararının ardından petrol fiyatlarındaki düşüş yüzde beşi buldu. Dış politika ve dünyadan gelişmelerle devam ediyoruz. A B D yönetimi Trump döneminde çöken İran nükleer anlaşmasının yeniden canlandırılması için Viyana'da yapılacak görüşmelere katılıyor. A B D Başkanı Joe Biden, P beş artı bir olarak adlandırılan gruptaki Çin, Fransa, Almanya, Rusya ve İngiltere'nin de taraf olduğu anlaşmaya geri dönmek istediklerini söyledi. A B D Dışişleri Bakanlığı, hasımlarına yaptırımlar yoluyla karşılık verme yasası kapsamında Savunma Sanayi Başkanlığı ve Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir'in de aralarında olduğu dört kurum yetkilisine Rusya ile kurulan ilişkiler nedeniyle uygulanacak yaptırımların bugün yürürlüğe gireceğini açıkladı.
Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski, Rusya'nın müdahalelerine karşı ülkesinin NATO üyeliğini gündeme getirdi. Zelenski, bunun Rusya'ya verilmiş gerçek bir mesaj olacağını söyledi. Rusya Devlet Başkanı Putin'in iki bin otuz altıya kadar iktidarda kalmasını sağlayacak yasa imzalandı. Yasa yirmi yıldır iktidarda olan Putin'e iki dönem daha seçilme olanağı tanıyor. Bültenimizi kısa dalgadan bir öneriyle bitiriyoruz. Mehveş Evin kent meydanlarının anlamını ve nasıl dönüştürüldüklerini cumartesi annelerine yasaklanan Galatasaray Meydanı'na odaklanarak anlatıyor. Kısa dalga nokta net adresimizden dinleyebilirsiniz. Gözünüz kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Medya.